Fantezi müziğin prensi olarak girdiği ünlüler dünyasında şarkıları, filmleri, özel hayatı ve açıklamalarıyla hep gündemde oldu. Özcan Deniz'in şöhret yolculuğunu sizler için araştırdık.
Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan mı, yalan mı?
Beş parasız geldiği un kapanından nasıl ünlü çıktı?
Öpersem gülüm seni çatar mısın öpersem?
Şöhret olup bitirdiği ilk evliliğini nasıl ve kiminle yaptı?
Özcan bana evlenelim mi dedi. Sonra dedim evlenelim, niye evlenmeyelim?
Fantaziyle başladığı müzik yolculuğunda nasıl evrim geçirdi?
Ben daha önce bir ambalajdım.
Şarkıları, filmleri, aşkları ve polemikleriyle
Yani aynı trenin yolcusu değiliz.
Özcan Deniz'in portresi.
Bu aralar içimde bir yangın var. Hem yorgunum biraz da suskun.
90'ların başı, Almanya'dan şöhrete. Yıl 1991. Bir gurbetçi olarak gittiği Almanya'da müzikle hayatını kazanıyordu Özcan Deniz. İşte o günlerden bir görüntü.
Han sarhoş, kalbi sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş.
Bir tesadüf eseri geldi Türkiye'ye 92'de. İlk albümü Yine Ağlattın Beni ile dikkatleri çekti, televizyona çıktı.
Öpersem gülüm seni çatar mısın öpersem?
Öpersen kızmam sana güzel çocuk öpersen.
Kısa sürede şöhreti yakaladı. 93'te çıkardığı ikinci albümü Hadi Hadi Meleğim'le milyonların tanıdığı bir isim oldu.
Hadi hadi meleğim gel de göreyim, o güzel yüzünü ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor, hadi hadi meleğim uç da göreyim.
Müzik dünyasının yakışıklı prensi. Fantezi müzikle başlayan müzik kariyerinde her yıla bir albüm, her yıla başarılar sığdırıyordu Özcan Deniz.
Amanın aman sensizliğe dayanamam, amanın aman gidersen yaşayamam. Sensiz bu şehir bana cehennem olur, yanarım yokluğunla, yok olmaz aman aman.
Özcan Kulaksızoğlu olarak başladığı hayatına Özcan Deniz olarak yeni bir şekil veriyordu.
Beyaz kelebeğim, beyaz kelebeğim, kalbime gir de seni seveyim. Yanımda olsan Sevgilim olsan dünyayı sana feda ederim. Beyaz
Hem müzikle zirvede hem oyunculukla. Askerlik arası sonrası 1997'de Yalan mı diyerek salladı müzik dünyasını.
Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan mı, yalan mı? Gençliğimi harcadım, yalan mı, yalan mı? Yalanmış meğer, yalanmış meğer.
Aynı yıllarda Yalan adlı televizyon dizisiyle televizyon dünyasının kapılarını açtı ve kariyerinde ikinci bir başarı kulvarı edindi.
İpek, İpek dur. Dur dinle.
Lütfen git, seni dinlemek istemiyorum.
Dinlemek zorundasın. Seni seviyorum. Beni bir dinle, sonra ne düşünürsen düşün.
Müzikle oyunculuğu aynı anda başarıyla götüren Özcan Deniz, her şarkısıyla milyonlara ulaşmayı da sürdürdü.
Geçmiyor günler, yar yar yar. Geçmiyor günler. Ya sesin duyur bana, ya haber gönder.
Bu başarıyla birlikte gelen şöhret konserlerle sürdü ve binlerce kişiyi kah ağlatıp kah oynattı. 2000'li yıllar ve cesur imajlar. 2000'li yıllara gelindiğinde kabuk değiştiren bir Özcan Deniz vardı karşımızda. Halbuki imaj değiştirme konusunda muhafazakardı önceleri.
İhtiyaç duymuyorum yani. Ya ihtiyaç duyanlara da saygı duyuyorum ama ben öyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Benim oturmuş bir imajım var zaten yani. Ben böyle beğeniliyorum.
Ama 2002'deki Kolay Para filmindeki görüntüsüyle tabularını yıktı. Asmalı Konak'la oyunculukta zirve. 2002 yılında Asmalı Konak girdi hayatımıza. Mahsun Kırmızıgül'ün reddettiği Seymen Ağa rolünü o oynadı ve Nurgül Yeşilçay'la yakaladığı uyumla zirveye koştu.
Ya ne güzel kadınlar var bu evde. Bebekken geldiklerine inanmakta zorlanıyorum Seymen. Yani söylemek zorundayım artık.
Bizim buraların kızları güzel olur Bahar. Yapacak bir şey yok. Allah'ın işi işte.
Asmalı Konak dizisinin finali Asmalı Konak Hayat filmiyle yapıldı. Dizi kadar büyük başarı yakalamasa da bu film Özcan Deniz'in oyunculuğu için önemli bir adımdı.
Ne kadar zayıflamışsın. Aşkım. Kızımızı getirsinler. Yine üçümüz beraber olalım. Kızımızı arayalım.
Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Williams ben uyurken boş durmamış, tedaviye devam etmiş. Hastalık hızla geriliyor.
Oyunculukta zirveyi yakalamış ve hayatından kesitler sunan Neredesin Firuze filminde oynamıştı. Haluk Bilginer, Demet Akbağ ve Cem Özer gibi ustalarla.
Kendim yaşadığım bir olaydan ilham alınarak bir hikaye oluşturuldu. Gördüğünüz gibi karakterlerin hepsi hayal ürünü.
Kalma geriye, kırılmış şeylerin nihayetinde yalnızlığın
Fantazi müzikten etnik pop'a dikey geçiş. Özcan Deniz'in öyküsü aynı zamanda müthiş bir değişimin öyküsü. Fantezi müzikle başlayan kariyerinde 2000'lerin ortalarında pop müziğe dönüş yaptı.
Pop müziği çerçevesi içinde değerlendirildiği için ben bu kelimeyi kullandım. Yoksa benim yaptığım da pop, Sezen Aksu'nun yaptığı da pop, işte Tarkan'ın da yaptığı pop, İbrahim Tatlıses'in de yaptığı pop. Pop yapıyoruz, popüler kültüre hizmet ediyoruz. Biz yüksek sanat yapmıyoruz ya.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?
Bu değişimi şu cümlelerle özetliyordu o yıllarda.
Ben daha önce bir ambalajdım. Yani daha önce <clears throat> sunulması, satılması gereken yere pazarlanan bir ambalajdım. Ama daha sonradan kendimi bulmaya başladım. Kendi kişiliğimi, kendi kimliğimi bulmaya başladım. Yani aslında ben değişmiş falan filan değilim. Ben kendimi bulmuş bir insanım.
Kapı kapı geziyorum, fotoğrafın cebimde. Kim var kim yok arıyorum, telefon hep elimde.
Değişimini ve gelişimini eleştirenlere de bir çift sözü vardı.
Soyunduk, onu yaptılar. Sonradan bravo oyuncu oldu dediler. Saçı sarıya boyadık demediklerini bırakmadılar. Yani yerden yere vurdular. Onun bir sinema filmi olduğunu anlatana kadar göbeğim çatladı. Sonra bir dizi çektik. Seymen bilmem şöyledir, yerden yere vurdular. Sonradan başladılar alkışlamaya. Filmler üst üste geldi. Hepsi başarılı oldu. Kendi hikayemizi yazdık. İnsanlar ulan aferin çocuğa, ne güzel işler yapıyor demektense 1 milyon dedi burada kaldı, ha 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 ho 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 falan oldular. Ama film 1,5 milyonda.
Bir zamanlar verdiği ilginç pozlarıyla konserinde dalga geçen bir Özcan Deniz vardı artık karşımızda.
Şu resme baktığınızda Ne bileyim. Yürü be koçum diyor insan. Başka bir şey <laughs> diyesi gelmiyor. Gözlerdeki o parlaklık, ışık gitmesin. Başka bir şey istemiyorum. Aramızda onun dışındaki her şey değişmiş olabilir belki ama o gözlerdeki inanç, ışık, saflık, biraz da salaklık. Onlar gitmesin yeter.
O dönem yakışıklılığı konuşulurken estetik operasyonlar yaptırdığı da iddia ediliyordu. Dalgasını geçti çoğu zaman bu söylentilerle.
%80'im benim sahte. Kaburgalarımın arasında silikon. Gözaltı torbalarım alınmış. Bir de epilasyon var buramda.
Etnik popla harmanlı dizi ve sinema başarısı. 2000'li yılların sonlarına doğru Özcan Deniz artık kendini kabul ettirmiş başarılı bir isimdi.
Bir dudaktan, bir yanaktan, bir gıdıktan öperdim. Şimdi burada olsan bunu da affederdim.
Başarısız işler de yaptı. Mesela Keloğlan Kara Prens'e Karşı filmi bunlardan biriydi. O filmde iyi oynasa da filmin başarısızlığı kariyerine etki etti.
Sen az önce ben kimlerin prensiyim dedin.
Hırsızlar Prensi Robin Hood benim adım. Pek fazla kitap okumuyorsunuz galiba.
Herkes ondan Asmalı Konak başarısı isterken o Seymen Ağa'ya takılıp kalmamaya niyetliydi.
Ve motorla stop arasında yaşayan bir karakteri dışarıda yaşayacak kadar da aptal bir adam değilim ben.
O artık yönetmen Özcan Deniz. 2011'de Ya Sonra'yla yeni bir sayfa açtı kariyerine. İlk filmini Deniz Çakır'la birlikte çektiğinde elde ettiği başarı Özcan Deniz'in kariyerine yeni bir yön verdi.
Yaparım senden sonra, acımadan geçer yıllar. Zamanla yalnızlık başlar, yola çıkar pişmanlık.
Artık her yıla bir albüm yerine her yıla bir film yapmayı amaçlıyordu. 2012'de Fahriye Evcen'le Evim Sensin filmini çekti.
Aynı heyecan, aynı çocuksu hayal.
O filmdeki başarı bir sonraki sene Ateş ve Su'yu getirdi.
Ya bak, bu gönül işleri beni biraz mahcup eder.
Ya sen ne değişik bir adamsın. Bakma öyle. Ben kimsenin gözüne öyle uzun uzun bakamam.
Nurgül Yeşilçay'la çektiği İkinci Şans, Özcan Deniz filmografisinin en önemli filmlerinden biri oldu.
Yapamadım, onun gerisinde kaldım. Sonra döndü beni beğenmemeye başladı.
Özcan Deniz'in aşkları ve evlilikleri. Haberimizin başında belirttiğimiz 1991 yılında çıktığı konser, Özcan Deniz'in ilk evliliğinin temellerini attı. O konserde tanıştığı Handan Deniz'le Almanya'da evlendi.
Özcan bana evlenelim mi dedi. Sonra dedim evlenelim, niye evlenmeyelim? Türksün, değil mi? İyisin, yakışıklısın, bir tek fakirsin. <laughs>
Biraz aşk vardı, biraz da formalite. O evlilik Özcan Deniz İstanbul'da şöhreti yakalayınca mecburen bitti.
Şimdi albüm tutunca da ben buraya dönemedim. Sen benimdin, benden başka hiç kimseyi sevmezdin. Bir gülüşe kandı gönlüm, hiç kuralsız sevmişti.
Şöhret sonrası hep popüler aşklar yaşadı Özcan Deniz. Ebru Destan o isimlerden biriydi.
Ama dön desem, seviyorum seni gel desem, seni nasıl özledim bir bilsen.
Aşkları da ayrılıkları da olay yaratmıştı.
Eski bir ilişkiye tekrar can vermek gibi bir enerjim yok.
Özcan Deniz'in bir konserini ön sıradan izleyen Ebru Destan'ı alnından öpmesi, magazin dünyasındaki en ilginç aşk finallerinden biri olarak tarihe geçti. Yalan mı klibinde birlikte rol aldığı Esin Moralıoğlu'yla aşk yaşayan Özcan Deniz, Şebnem Schaefer'la polemiklerle dolu bir ilişki de yaşamıştı. Fahriye Evcen ve Buse Narcı gibi isimlerle de aşklar yaşadı Özcan Deniz.
Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan mı, yalan mı?
Evlilik konusunda eskiden şu cümleleri kuruyordu Özcan Deniz.
Birlikte olabileceğin, arkadaş olabileceğin, eğlenebileceğin, gezebileceğin, paylaşabileceğin insanı bulmak daha kolay. Ama evlenebileceğin insanı bulmak biraz daha zor.
Sonrasında 2018'de Feyza Aktan'la evlendi, çocuğu oldu ve bir yıl sonra boşandı. Boşanma sonrası eski eşiyle gaspla suçlayacak kadar arası açıldı. Boşanma sonrası olay sözler. Feyza Aktan'la olaylı boşanma süreci sonrası uzun süre sessiz kaldı Özcan Deniz. Ama aylar sonra bir İstanbul konseri öncesi patladı ve hakkındaki tüm iddialara yanıt verdi.
Sen şiddet görmüş bir kadın olarak bangır bangır bağırman lazım.
Bangır bangır bağırman lazım. Hak araman lazım.
Özcan Deniz açıklamalarında mağdur tarafın kendisi olduğunu, kendisinin şiddet gördüğünü söyledi.
Beni kendisine şiddet yapmakla suçlayan bir kişinin bana şiddet yaptığı herhangi bir anı görmüşsem, görüntülemişsem ne yapmamı bekliyorsunuz? Kendimi nasıl aklayabilirim?
Oğluyla konsere çıktı. Bu görüntüleriyle çok konuşuldu. Feyza Aktan'la olaylı boşanma sürecinde oğluyla teselli bulan Özcan Deniz, çıktığı konserde Kuzey'le verdiği görüntülerle çok konuşuldu.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrü aşkla ziyan ettim.
Özcan Deniz ve oğlu Kuzey'in sevimli görüntülerini Show TV farkıyla izledi Türkiye.
Şimdi seni yolcu ediyorum. Sana ayrılan sürenin sonuna geldim. Tamam mı? Okey mi? Aferin. Hadi bay bay yapalım.
Genç modacıyla sürpriz aşk ve evlilik. Feyza Aktan sonrası aşk kapısını erken çaldı Özcan Deniz'i. İranlı modacı Samar Dadgar'la birlikteliği çok konuşuldu. Geçtiğimiz yaz Samar Dadgar'la çıktıkları tatilde oğlunu da yanına alan Özcan Deniz bu görüntüleri verdi kameralara.
Sevgi değil içimdeki aşkın alası, konuşarak anlatamam sana aşkımı. Anlatır sana aşkımı belki bu şarkı.
Annesi Kadriye Özcan'ın Samar Dadgar'la ilgili açıklamaları çok konuşuldu. Oğlunun evlenmesini istemiyordu Kadriye Deniz.
Ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyorum.
Ama annesi karşı çıkmasına rağmen evlendi Özcan Deniz. Düğün fotoğraflarından sonra balayı dönüşü görüntülendi çift.
Anneniz Kadriye Hanım da düğüne karşıydı bildiğimiz kadarıyla evlenmenize.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Konuşma fırsatınız oldu mu? Samar Hanım, siz konuştunuz mu Kadriye Hanım'la?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Onlar aile meseleleri, aile içinde kalsın. Teşekkür ederim.
Prestij polemikleri ve kavgaları. Özcan Deniz'in kariyerinde Prestij Müzik birlikteliği ve sonrasında o birlikteliğin son bulması önemli bir yere sahip.
Yani aynı trenin yolcusu değiliz. Herkes ayrı Kulvarlarda ayrı ayrı mücadeleler veriyor. O yüzden yollar ayrıldı. Yani ayrılmak zorundaydı. Çünkü aynı bir yumak halinde garip bir yere doğru yuvarlanıp gidiliyordu. Parçalanmak, herkesin kendi kendine bir güç oluşturması en doğrusuydu. Bu oldu.
Yediği içtiği ayrı gitmeyen Mahsun Kırmızıgül'le hiçbir zaman dost olmadıklarını söylemişti ortaklık bitince.
Arkadaşlar biz sadece o grubun içinde iş arkadaşlığı yapıyorduk. Onun dışında çok da özel paylaşımlarımız yoktu. Herkes kendi hayatını yaşıyordu. Siz bizi hep iş toplantılarında, iş davetlerinde bir arada gördüğünüz için günün 24 saati biz aynı evde yaşıyoruz, aynı şeyleri paylaşıyoruz gibi zannettiniz. Halbuki hepimizin kulvarları farklı, anlayışları farklı, özel hayatları farklı.
Son yılların sessiz adamı, yaptığı diziler, çektiği filmler ve özel hayatıyla hala gündemde olan bir isim Özcan Deniz. Ama bununla birlikte son yıllarda büründüğü bir sessizlik de dikkat çekici. Artık ak düşen saçıyla birlikte olgunlaştığını ve konuşmanın kendisine bir yarar sağlamadığını düşünüyor olabilir.
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?